Evet arkadaşlar, bugün Osmanlı Devleti'nde Ordu Teşkilatı konusunu işleyeceğiz. Eğer hazırsanız başlayabiliriz. Osmanlı Devleti'nde orduyu kara ve deniz birlikleri olmak üzere iki kısma ayırıyoruz. Öncelikle kara ordusundan bahsetmek istiyorum. Kara ordusunda kendi içerisinde kapıkulu askerleri ve eyalet askerleri olmak üzere iki kısma ayırıyoruz. Kapıkulu askerlerine biz merkez askerleri deriz. Eyalet askerleri de merkezden uzak taşralarda bulunan askerlere verilen isimlerdir arkadaşlar. Öncelikle bir hatırlatma yapalım. Osmanlı Devleti bildiğiniz üzere Osman Bey döneminde kurulmuştu. Ancak Osman Bey döneminde bizim düzenli bir askeri birliğimiz yoktu. Savaş başladığında haydin deniliyordu. Gönüllü olan insanlar savaşa katılaraktan böyle bir mücadele veriyorduk. Ancak Orhan Bey dönemine geçtiğimizde düzenli bir ordu kurduk. Bu düzenli ordunun adını hemen yazıyorum. Adı Yaya ve Müsellem'di arkadaşlar. Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli ordusu olma özelliğine sahiptir. Bakın artık savaşlarda yaya ve müsellemi kullanıyorduk. Ancak yaya ve müsellem de bir süre sonra fetihlere yetişemeyince, bizim asker ihtiyacımızı tam anlamıyla karşılayamayınca 1. Murat döneminde başka bir adım atıyoruz. 1. Murat döneminde ne yapıyoruz? Kapıkulu Ocağı'nı Edirne'de kuruyoruz. Artık Kapıkulu askerlerimiz bu şekilde oluşmuş oldu. Önceden sadece yaya ve müsellem vardı. Ancak savaşlara yetişemeyince 1. Murat döneminde Edirne'de Kapıkulu Ocağı'nı kurmuşuz. Böylece Kapıkulu piyadeleri ve süvariler ortaya çıkmış oldu. Öncelikle Kapıkulu askerlerin genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu askerler 3 ayda bir ulufe adı verilen maaş alırlardı arkadaşlar. Hani biz nasıl şu an aylık maaş alıyorsak onlar da o dönemde 3 ayda bir toplu maaşlar alırlardı. Aynı zamanda padişah değişikliğinde ise Culus bahşişi adı verilen bir bahşiş alırlardı. Kapıkulu ocağında bulunan askerlerin evlenmesi, ticaretle uğraşması kesinlikle ama kesinlikle yasaktı. Merkezde bulunan bu askerler devşirme sistemiyle toplanırdı. Devşirme. Peki devşirme sistemi neydi hatırlıyor musunuz? Savaşlarda elde ettiğimiz küçük çocukları annelerin, babaların, ailelerin rızalarını alarak ne yapmıştık? Anadolu'ya getiriyoruz. Önce bir Türk ailenin yanına vererek Türkçeyi, Türk dilini, Türk kültürünü ve İslamiyet'i öğrenmelerini sağlıyoruz. Ardından onları piyadelere gönderiyoruz arkadaşlar. Önce Acemi ocağına gönderiyoruz. Burada bir acemi eğitimi alıyorlar. Yaklaşık en az 3 ile en fazla 8 sene sürecek bir eğitim alıyorlar burada. İşte yürümesini, kalkmasını, askeri selam vermesini, tüm askeri eğitimlerini burada alıyorlar. Bakın arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin Kapıkulu'ndaki bulunan askerlerin eğitimleri son derece sert eğitimlerdi.
Adamı yani böyle çukura bile gömerlermiş yani. Acaba korkacak mı korkmayacak mı gibi. Lağım bile kazdırırlarmış. Bu çukurların içerisinde üstünü kapatarak bekletildikleri dahi olurmuş. Acemi olanlar ocağında bulundukları 3 ile 8 yıl boyunca sürekli gözetlenirler. İlgileri, alakaları, yetenekleri, başarıları her şey gözleniyordu arkadaşlar. Eğer böyle göğüs göğüse çarpışmaya müsait birisi ise, vurduğunu devirecek bir güce sahipse, şehit olmaktan korkmuyorsa onu Yeniçeri ocağına alırlar. Yeniçeri askeri yaparlar arkadaşlar. Bakın Yeniçeri askeri Osmanlı Devleti'nin en saygın birliklerini oluşturuyor. Daha sonra 2. Mahmut döneminde bozulduğu için kaldırılacak. Demek ki güçlüyse, göğüs göğüse çarpma özelliği varsa, korkmuyorsa, şehit olmaktan çekinmiyorsa o zaman onu Yeniçeri ocağına asker olması için veriliyormuş. Eğer böyle kafası silahlara basıyorsa, silah yapımı ve bakımından anlıyorsa onu acemi olanlar ocağından alıyorlar, cebecilere yerleştiriyorlar. Bakın cebecide bulunan askerler silahların bakımı ve onarımından sorumlular. Bakın bu ocak da önemli. Savaşta kullandığımız silahların savaş esnasında haliyle tutukluk yapmamasını isteriz değil mi? İşte bunların bakımından sorumlu kişiler cebecilerdir. Eğer acemi oğlanlar ocağında bulunan buradaki küçük çocuklar böyle top yapabilecek mühendislik bir kapasiteye sahipse o zaman onu doğrudan topçular ocağına koyuyorlar. Hocam topçularda yer almak için mühendislik bir kapasite mi lazım? Evet lazımdı. Sonuçta onların tekerlekleri var, onları götürülmesi gerekiyor. Bir hatanın yapılmaması lazım. İşte bir çukura saplandı mı, çukurdan çıkarılması için belli bir bilgiye ve donanıma sahip olmaları gerekiyordu. Yani kısacası Osmanlı Devleti'ndeki piyadeler önce acemi oğlanlar ocağına geliyormuş. Bunlar devşirme sistemiyle elde edilmiş askerlermiş. Daha sonra özelliklerine göre yeniçeri, cebeciler, topçular gibi farklı askeri birliklere veriliyordu arkadaşlar. Buraya yazmamışım ama ekleyeceğim. Aynı zamanda lağımcılar diye bir birliğimiz daha var arkadaşlar. Bu lağımcılar da tünel kazıp tünellere fitil döşemekle görevli askerlerdi. Fitil yani dinamit döşerlerdi. Yani ne yaparlardı? Savaşlarda böyle gizliden tünel kazarlardı. Düşman surların dibine kadar gelip oraya fitil, dinamiti döşerlerdi ve o surların yıkılmasını sağlardı daha doğrusu. Ve yıkılan yerden de artık yeniçeri askerleri içeri geçip orayı fethederlerdi. Herkes Fetih 1453 filmini izlemiştir. Orada da meşhur bir sahne vardı. Lağımcıların, onun da görüntüsünü koyacağım zaten. Oradaki sahnede de lağımcıların ne kadar önemli bir askeri birlik olduğunu anlayabilirsiniz.
Allahu Ekber!
Bakın Osmanlı Devleti bu birliği kullanarak birçok savaşı başarıyla kazanmasını bilmiştir. Bakın piyadeler normal yürüyen askerler arkadaşlar. Süvariler ise daha çok atlı askerleri oluşturuyor. Süvarilerde kimler varmış? Silahtar ve sipahiler varmış. Bunlar da padişahın çadırını ve aynı zamanda silahlarını korurlardı. Demek ki bizzat padişahı korumakla görevliler arasında silahtar ve sipahi atlı askerler bulunuyormuş. Bizzat çadırını ve silahlarını koruyormuş. Bakın zaten Kapıkulu askerlerinin tamamının şöyle bir özelliği var. Merkezde bulundukları için. Merkezde kim bulunur? Merkezde tabii ki de padişah bulunur. Demek ki bu askerlerin tamamı padişahın etrafında onu korumakla görevliymiş. Ve başkentte bulunuyorlardı. Şimdi bizim başkentimiz taşındığında haliyle Kapıkulu askerleri de yeni başkente taşınırlardı. O zaman merkez orduları olduğunu unutmayacaksınız. Şimdi eyalet askerlerine bakacak olursak bunlar da merkezden daha uzakta taşrada bulunan askeri birliklerdi. Bunlar içerisinde en önemlileri tımarlı sipahilerdi diyebiliriz. Tımar sistemi sonucunda ortaya çıkmış askeri birliklerdi. Hemen onu da hatırlatalım. Diyelim ki burası Osmanlı Devleti'nin toprakları. Burası da bizim başkentimiz olsun. Padişah başkentte durabiliyordu. Kapıkulu askerleri neredeydi? Padişahın etrafındaydı. Bizzat onu korumakla görevliydi. Peki tımarlı sipahiler nereden ortaya çıktı? Onlar da taşrada uzakta kalan topraklarda askeri birlik olarak ortaya çıkacaklar. Bakın biz bu sistemde savaşlarda başarı elde etmiş önemli komutanlara hediye olarak toprak veriyoruz. Diyelim ki bu adam savaşta başarı elde etmiş ve devlet onu ödüllendirmek adına taşrada bulunan toprakları tımar toprağı olarak veriyor. Diyelim ki bu toprağı aldı, buna verdi. Bu adamın bazı sorumlulukları var. Bir, burada tarım yapacak, asker yetiştirecek, buradaki vergileri toplayacak ve askerlerin ihtiyaçlarını karşılayacaktı. Yani mükemmel bir sistemden bahsediyoruz. Ve burada yetiştirilen atlı askerlere ne isim verilir denildiğinde cevabımız tımarlı sipahiler olacak. Devam ediyoruz. Azaplar. Arkadaşlar azaplar da savaşlarda en ön safta bulunan askerlere verilen isimlerdir. Şimdi şöyle düşünelim. Bunlar bizim askeri birliklerimiz olsun. Şöyle olsun. Bunlar da düşman kuvvetlerimiz olsun. En önde şu safta bulunan askerlere azaplar deniliyor. Şimdi siz de tahmin ettiğinize göre bu savaş yaşandığında ilk ölecekler, ilk şehit düşecekler kimler olacak? Tabii ki de azaplar olacak. Ve azapların şöyle bir özelliği var. Bu adamlar bekarlar. Çolukları çocukları bekleyenleri yok. Yani bu adamlar öldüğünde arkalarından çok fazla üzülebilecek kimseleri yok. Dolayısıyla bu insanlar şehit düşmek için varlar zaten. O yüzden azaplar en önde yer alan birliklerdir.
Ayrıca son birliğimizin adı da akıncılardır. Akıncılar da arkadaşlar şöyle düşünün, atlı askerlere, resim bilgim de mükemmel ya. Şimdi bu akıncılar atlarına biniyorlar ve düşman birliklerine doğru böyle kollar halinde gidip düşman birlikleri hakkında istihbarat topluyorlar ve bu aldıkları istihbaratları alıp kime getiriyorlar? Tabii ki de bu istihbaratları getirecekleri kişi Osmanlı Devleti'nin padişahı. Yani düşman birlikleri hakkında bilgi veriyor. Atıyorum diyor ki işte 50 bin askerleri var, top kuvvetleri var, işte şu kadar atlıları, bu kadar okçu birlikleri var gibi bilgileri tahmini olarak padişaha bildirir. Aynı zamanda akıncılar işte merkezden uzakta bulunan, yani kendi bulundukları yerleri düşmana karşı korumakla görevli askerler arasında da yer alır. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde kara ordusu bu şekildeydi. Şimdi de deniz kuvvetlerimize bakalım. Osmanlı Devleti'nde deniz kuvvetlerine baktığımızda ilk deniz kuvvetlerinin Karesioğulları Beyliği'nin ele geçirmesiyle oluşturulduğunu unutmayalım. Bakın, Osmanlı Devleti Karesioğulları Beyliği'ni alana kadar denize kıyısı yoktu. Elinde bir donanması da haliyle yoktu. Ne zaman ki Karesioğulları Beyliği'ni alıyor, işte o zaman Karesioğulları Beyliği'nin donanmasını da ele geçirmiş oluyor. Denize de artık kıyısı olmuş oluyor. Ve ilk Osmanlı donanması da haliyle Karesioğulları Beyliği'nin ele geçirilmesiyle oluşturulmuştur diyebiliriz. Osmanlı Devleti'nde donanma komutanına Kaptanı Derya adı veriliyordu. Derya zaten deniz demekti. Denizlerin kaptanı ve en büyük komutanına Kaptanı Derya adı veriliyormuş. Aynı zamanda donanmada yer alan Kaptanı Derya dışındaki diğer askerlere ise Levent adı veriliyor arkadaşlar. O zaman en büyük kaptan Kaptanı Derya, diğer askerlere ise Levent adı veriliyormuş. Özellikle Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı Devleti deniz kuvvetlerinde en güçlü, en gelişmiş dönemlerini yaşamıştı. Hatırlayalım, Osmanlı Devleti'nin en meşhur kaptanı deryası kimdi? Barbaros Hayrettin Paşa'ydı. Bunun dışında Piri Reis'i de söyleyebiliriz. Biz bu dönemlerde özellikle Kanuni Sultan Süleyman döneminde denizlerde de hakim olmaya başlamışız. Zaten Osmanlı Devleti'ni karada durdurabilecek bir güç yoktu. Bu dönemde denizcilik alanında da donanma kuvvetlerinde de oldukça güçlendik. Osmanlı Devleti'nde ordu teşkilatı bu şekildeydi. Arkadaşlar, günün sorusuyla birlikte dersimi bitirmek istiyorum. Osmanlı Devleti'nde tünel kazıp ve tünellere fitil döşeyen, savaşlarda önemli bir rol oynayan Osmanlı Askeri Birliği hangisiydi? Doğru cevaplarınızı yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Yeni videolardan, yeni derslerden haberdar olabilmek amacıyla da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.